Merhaba arkadaşlar, bugün Hıdrellez günü ve Hıdrellez'de ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bakın biz böyle bütün dileklerimi çizdim. Böyle. O zaman başlayalım dileklerime. Bakın böyle sağlık yazıyor şurada. Mutluluk ve huzur. Şu da da e, iki yüz B yazıyor çünkü iki yüz bin like istediğim için vektör de çok istiyorum ben. O yüzden onu çizdik. Şöyle bakın. Şu iki bin, a, a, iki yüz bin like. Şurada vektör. Ay, vektör şurada. Evet. Şu vektör ve e, köpek çizdik, kedi çizdik, araba çizdik bir de. Bu kadar. Ve bugün e, kasalarım, a, cüzdanlarımızı falan açık bırakıyoruz. Evet, böyle açtım ben de. Ve kuşlara bunlardan vereceğiz böyle. Ve ben buraya, a, buraya doğru gideyim bir. Çünkü kaymışım. Neyse. Böyle kapını da açık bırakacağız. Kapatmayacağız böyle. Evet. Cüzdanlarımız falan açık. Açalım ve gül ağacının şu kenarına koy gömeceğiz bu paraları da. Bakın şöyle bir tanesi yabancı, bir tanesi Türk parası. Evet. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Gül ağacına giderken. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu gül ağacına geldik. Paralarımız falan da var, kağıdımız. Evet. Annem de kaldı, şöyle hemen paraları koyalım. Ha. Ve kağıdımızı katlıyoruz. Ha. Biraz da derinlere koyayım da. Ay, en fazla bu kadar oluyor. Bye bye. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.